Merhabalar dostlar, ben Ayten Demir. Refik Korkmaz Eğitimleri birinci, ikinci, üçüncü modül eğitmeni ve uygulayıcısıyım. Bu mucize eğitimleri benden almayı dilerseniz telefon numaram sıfır beş yüz beş üç yüz dokuz yetmiş dört çift sıfır. Bu eğitimlerde neler mi var? Birinci modülde semboller ve frekanslar öğretiliyor ve bunlarla nasıl değişim dönüşümü yapabileceğimizi öğreniyoruz. İkinci modülde enerjiler, enerjilerle fiziksel alanda, fiziksel bedende neler yapabildiğimizi görüyoruz. Üçüncü modülde ise ruhumuzun şifacılığına şahit oluyor ve ruhumuzla beraber neler yapabildiğimize, neler vesile, nelere vesile olabildiğimize görüyoruz. Ve bu eğitimlerin sonunda, her biri bir günlük olan bu eğitimlerin sonunda ömür boyu geçerli olan sertifikanızı alıyorsunuz ve sizler de birer eğitmen oluyorsunuz. Eğitim vermeye hak kazanıyorsunuz. Kapalı gruplara dahil oluyor, eğitiminize devam ediyorsunuz.